Benimle ilgilen gibi mesajlar vererek aslında sevgi talep etmek, kendimizde eksik olduğunu hissettiğimiz bir duyguyu karşı taraftan almak için aslında zorlamaya çalışmaktır. İşte bak bu zorlama karşındakini itiyor. İttiği için uzaklaşmaya başlıyor. Karşı taraftan bir baskı hissetmeye başlıyor. Partneri muhtemelen de savunmaya geçiyor. Onun üzerine düşen sen olduğun için de kuvvetle ihtimal arkadaşım kaygılı bağlanmış olabilirsin. Hani bu süreçlerinde rahat olmayı başardığında yakınlık ve ilgi tekrar yeniden başlayacak. İlişkide kaygılı bağlanmana rağmen adam bunu tolere ediyorsa seni gerçekten çok seviyordur. Yani sevdiğini nasıl anlarsınız diye böyle hep videolar var ya aslında. Güzel sözcükler söyler, hediyeler alır, işte jestler yapar. Bunları geçin. Burada bir şey yok. Esas bu noktaya bakın. Tolerasyon kapasitesini adam senin için zorlar. Kaygılı bağlanmana rağmen aslında bunu tolere eder. Bu alan da sonsuza kadar değildir. Bir tolere ediyor, iki tolere ediyor, devamlı tolere ediyor. Değer verdiği anlamına gelir ama aynı zamanda kendi sınırlarının da dikkate alınmasını bekler. Bu yüzden işte kaygılı davranışlarınızla sabrını zorlayıp zorlamadığınızı bir düşünün.